Sevgili seyirciler, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına özel Bolu'da düzenlenen Petrol Ofisi Maxima iki bin yirmi üç Türkiye Ralli Şampiyonası dördüncü yarışı yüzüncü Yıl Rallisi başarılı bir organizasyonla geride kaldı. Türkiye Otomobil Sporları Federasyonu tosfed ve Bolu Offroad Spor Kulübü BOLOFF tarafından Bolu Valiliği, Bolu Gençlik Spor İl Müdürlüğü ve Bolu Belediyesi katkılarıyla düzenlenen organizasyonlar birçok sporsever tarafından heyecanla takip edildi. Geçtiğimiz hafta programımızda birinci bölüm özetimizi yayınlamıştık. Bu hafta kaldığımız yerden yayınımıza devam ediyoruz. Türkiye Historik Rally Şampiyonası'na Parkur Racing takımıyla dönüş yapan Kemal Gamgam, eski efsane Opel Kadett G T otomobiliyle uzun yıllar sonra Bolu'da start aldı. En son yine yıllar önce Bolu Rally'sinde emekliye ayırdığı otomobiline Parkur Racing Team ekibinin yetenekli teknik ekibi adeta yeniden hayat verdi ve yarışa süper kondisyonda bir otomobil hazırladılar. Kemal Gamgam, Orkun Demir bu otomobille Bolu'da başarılı zamanlara imza attı. Rally'nin ilk gününde başlarda temkinli sürüş yapan Kemal Gamgam ilk etabı H iki klasmanında ikinci sırada tamamladı. Günün ikinci etabında tempo yükselten Kemal Gamgam, Orkun Demir ikilisi etabı H iki ve genel klasmanda ikinci sırada tamamladılar. Günün üçüncü etabında da aynı tempoyla yarışan ekip bir kez daha ikincilik elde ettiler ve gün ortası servisine girdiler. Parkur Racing ekibi aracın bir kez daha son kontrollerini yaptıktan sonra Kemal Gamgam, Orkun Demir ikilisi yeniden orman etaplarına doğru yöneldi. Günün ikinci lupunda start alan Kemal Gamgam, Orkun Demir rally'nin dördüncü ve beşinci etaplarında ikinci zamanları yaparak günü historik genel klasmanında üçüncü sırada tamamlarlarken H iki klasmanında da ikinci oldular. Parkur Racing ekibi ikinci güne de tempolu başladılar. Saat gibi çalışan efsane otomobilleri Opel Kadett gerçekten yüzlerini güldürdü ve rally'nin yirmi dört kilometrelik etabında da sorun yaşamadan finişe ikinci sırada ulaşmayı başardılar.
on bir nokta altmış kilometre uzunluğundaki Gazelle etabında ise bir kez daha ikinci olan Kemal Gamgam Orkun Demir ikilisi bu etabın ikinci geçilişinde de sürelerini tekrarladılar. Aslında ikinci geçişte yirmi saniye daha kötü zaman yaptılar ama yine de ikinci olmayı başardılar. Rally'nin son etabını da sorun yaşamadan başarılı bir şekilde tamamlayan ekip, rally sonunda historik genel klasmanında ikinciliği elde ettiler. Podyum öncesi biz de Kemal Gamgam'ın görüşlerini aldık.
Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüzüncü yılında, yüzüncü yıl rallisinde on üç senedir garajımda sakladığım, en son Bolu'da burada ralliye girmiştim. O otomobilimi garajdan çıkarttım. Parkur Racing'e geçtim. Onlarla birlikte yarışı bitirdim. Bu arada Cumhuriyetimizin kuruluşu da yüzüncü yılda kutlu olsun diyorum herkese.
H iki klasmanında ikinci olan Kemal Gamgam, Orkun Demir ikilisi podyumda kupalarını havaya kaldırdılar.